Günaydın gençler. Sabah size Instagram sayfamızdan bir espriyle başladık. Schwester ekibimizin hazırlamış olduğu masada bakalım kaç fark bulacaksınız diye. Bugün yine Whipple ameliyatı yapıyoruz. Whipple ameliyatına artık çok ciddiyim gençler. Whipple ameliyatı çok büyük bir ameliyat. Whipple ameliyatından sonra hastanede fazladan kalan bir hasta, ameliyat masasında fazladan kalan bir hasta, ondan sonra tedavi sırasında fazladan canı yanan bir hasta, kemoterapi sırasında fazladan iştah kaybı uğrayan, ondan sonra ağrı çeken, ondan sonra psikolojik olarak fazladan endişe duyan, sosyolojik olarak fazladan çevresindeki insanların işbirliği yapmaması. Bunların hepsi Whipple ameliyatı protokolünde ciddi manada sorun. Çok yaşayın.
İyi.
Kameramanı sapşırdı gençler. Bunlar çok ciddi manada problem gençler. O yüzden Whipple ameliyatlarının tereyağından kıl çeker gibi olması ve süreci bu anlamda bilinçli yönetilmesi önemli. Ayrıca gençler, tüm dünyada yani artık her hekimin kendi bir yoğurt yiyişi olduğunu, tüm dünyada artık profesyonellerin farklı uygulamalar yaptığını ve de o ne söylemek lazım, o avantaj sağlama kaygılarını kaybettiğini görüyorum. Dün Almanya'dan bir hastayla konuştum. Mide kanseri tanısı koyulmuş. Tüm taramalar gerçekleştirilmiş. Ancak hastanın tabii ki Alman ekolünde stage'leme, kurallama mecburiyetleri vardır ya. O yüzden de hastaya demişler ki bir de biz karnın içinde mikro yayılım var mı yok mu önceden bilmek istiyoruz. Size bir de laparoskopik bakacağız tedaviyi başlamadan önce. Bugün de onu yapacaklarmış. Dedim ki yani bu protokoller artık çok değişti. Biz hastalarda radyolojik olarak bu tanıyı koymak zorundayız. Tabiri yerindeyse herkes kendi kafasına göre tıp yapıyor artık son günlerde. Bunu anladık. Gençler, çoktan karnı açtık. Whipple ameliyatı yapacağız bugün. İnşallah hastamız için yüz güldürücü olur yapacaktık. Şurada biraz açarız, şurada biraz açarız ama önce dikelim. Whipple protokolünü artık biliyorsunuz. Whipple ya değil, bugün Whipple yapmayacağız gençler de. Espri yapayım size. Fark ne diyor onu da sorayım. Pylor Preserving Pancreatico Duodenektomi yapacağız bugün.
Thank you. Birazdan sizi çağıracağım gençler. Bir hazırlık yapalım. Bugün tersten gidiyoruz. Hemen trace'i bozduk. Arkadaşımız hemen bunu verdi. Yapacak bir şey yok. Alalım biz de. Demek ki bir bildiği varmış. Yapıştırmamış alet.
Kalın biraz.
3 vermiş. 2 verse olurmuş.
Beraberinde hemen 2 verdim.
Evet. Çabuk arkadaşlar.
2 verdim.
Gençler.
2'yi tekrar
Bu portegüyü batın kapamada bile vermezsiniz tümör için. Değil mi?
Verdim.
Alet işler, el övünür. Lütfen aletlerinizi ellerinizle, bedenlerinizle, beyinlerinizle aynı olsun. Evet. Evet gençler, sizi birazdan çağırırım tekrar. Teşekkür ediyoruz şimdilik. Seferlik. Evet gençler, şimdi şöyle göstereyim. Bu tür ünsinat proses tümörlerinde, tümör bakın tam ünsinattaydı. Ünsinat proses tümörlerinde ünsinatın mikro diseksiyonu hayati gençler. Yani burada tüm enerjinizi ve tüm yükseder. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bizim tüm enerjimizi sadece superior mezenterin üzerinden değil, aynı zamanda da ünsinat prosesin üzerine şöyle gördüğünüz gibi mikro, aynen tiroidde sinir diseke ediyormuşçasına burada mikrolaşmak bizim mecburiyetimiz gençler. Bu hastayı Whipple ameliyatı yapıp burada efendime söyleyeyim, bu hastanın tüm ameliyatı yaptıktan sonra burada ünsinatta bir tane bile doku kalması bu hastanın ameliyatını haybeden olması demek. Zaten ünsinat proseste 2 santimlik tümör var. Kırıntısını kaldığında ne yapacaksın? Evet.
Gördüğünüz gibi mikro diseksiyonlarla ilerliyorum. Gördünüz mü gençler? Evet. Gençler, bu mikro diseksiyon ünsinat prosesi önemli. Hemen hemen bitirdik sayılır şu anda. Teşekkür ediyoruz. Hadi bipolar ayarlayalım. Gençler, hızlandırılmış bir protokolle adeta tiroidin lingunasını çıkarır gibi, zukkar kandalı mı deniyor? Onu çıkarır gibi oradaki prosesi bile çıkardık. Tümör gördüğünüz gibi ünsinat taraftaydı. Onun da tüm bakın sağlıklı protokolünü ünsinatın dibindeki şu lenf nodları ile birlikte çıkarabildik. Ve Pilor preserving pankreatikoduodenektominin materyalini alabildik. Başarılı oldu. Evet. Günün sonunda şöyle şurayı da gösterelim sizi, kurulayalım da. Bakınız, gördünüz mü? Tertemiz sahamız. Pankreasın ucunu bir kontrol edeceğim sizinle şimdi. Pankreas kanalı da etkilenmemişti. Çok mikro olabilir. Çünkü ünsinattaydı tümör. O yüzden büyük oranda bakın küçük bir sıkıştırmayla bize iyi davrandı. Evet. Bakın orada o. Onu da birazdan anastomozunu yaparız. Bu sivrisineği oklava sokar gibi oldu. Evet. Buranın şey verin bakalım. Evet. Şunu şuradan bir kere daha bağlayacak mıyız? Gerek var mı? Bir kere daha klipsleyebiliriz. Evet. Tamam. Gençler ne oldu? Pankreas gördük. Safra kanalını da gördük. Şimdi de anastomozları yapacağız. Sizi birazdan çağıralım.
Şu klipli mi?
Klipli. Şu. Evet. Gençlerimiz ne oldu? Wirsingojejunostomimizi yaptık. Şimdi pankreasın ön yüz anastomozunu tamamlayacağız. Şimdi şuradan devam edelim. Şu köşe burada durabilir. Köşeye bunu bağlayabiliriz. Geçit zararımız olmaz muhtemel. Köşe tutmuştuk. Evet.
Burada durur. Portegümüz gelir.
Portekiz'in burada.
Evet. Gençler. Ne oldu? Pankreas anastomozumuzun serozasına başlamış olduk. Teşekkür ediyoruz ekibe. Birazdan safra kanallarına geçeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi ön yüz hızını çökertmeden ilerliyor. Evet. Sakin, şöyle tutalım. Üzmeyin, çekmeyin. Evet. Bir oynamayın. Evet. Gençler. Ritim her zaman için avantaj sağlıyor. Böyle pankreas sıvısı. Evet. Gördünüz mü gençler? Evet. Hadi bakalım kesin. Evet, pankreasın yüzünü yaptık. Eğer ekip arzu ederse birkaç tane de uyku koyabiliriz. Ama
Fazla birazcık.
pankreasın narinliği bizi ürküttü. Evet. Gördünüz mü? Pankreas anastomozunu bitirmiş olduk. Şimdi yeniden safra kanalını yaptık mı? Rekonstrüksiyon aşamasını geçtiğimiz size söylememiştik. Yeniden safra kanalını yaptık mı? Fevkalade işleri kontrol altına almış olacağız. Evet, teşekkürler. Birazdan çağıralım sizi. Evet gençler. Safra kanalını da yapıyoruz. Evet. Safra kanalını da bitirelim. Bitirince de artık mideyi yaparız.
Tamam, uyanıyor birazdan.
Evet.
Parlayan suyu al yeter.
Gençler, safrayı da bitirince sizi çağıracağım. Teşekkür ediyoruz.
Evet gençler, safra yolunu da yeniden yaptık. Artık buradan safra akışı da tamam. Birkaç tane uyku sütürüne ihtiyacım var. Evet, şöyle şuraya safrayı gördünüz. Görüyorsunuz. Evet, uyku sütürlerini de atalım. Sonra gastroenterostomisini geçeriz. Evet.
Sen
Hafızasını alır mısınız Prole'nin?
Elinde düzüyor.
Prole'nin hafızasını alır mısınız? Evet gençler. Sizi birazdan bir daha çağırırız. Teşekkür ediyoruz. Midenin anastomozunu yaptık. Bunları artık defalarca seyrettiğiniz için buralara diğer videolardan bakın. Kameraman çok yormadık buraları da. Şöyle şuradan şunu alalım. Bunun bir güçlüsünü verin artık. Kaba 2-0 ipek. Evet. Buyurun hocam. Evet.
Kısa hocam.
Evet. Gençler, mideyi de yaptık. Mideyi de bağırsa tüm anastomozları, yolları yeniden yaptık. Artık yeni mide yolu, yeni pankreas yolu, yeni safra yolu yaparaktan bugünkü Pylor Preserving Pankreatikoduodenektomi ameliyatımızı tamamlamış olacağız birazdan. Efsun bırakırız. Şimdilik teşekkür ediyoruz.
Uzun.
Pankreası yaptık. Safra kanalında yaptık. Mide'de yaptık. Şöyle şu omentumları da karın yağlarında işe yarasınlar şöyle koyduk. Şöyle de sevdik. Okşadık. Efsunumuzu bıraktık. Ve ameliyatı bitirmiş olduk. Ekibin eline sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.